Merhaba arkadaşlar, Es Kriptomanya kanalına hoş geldiniz. <clears throat> Gene harika bir airdrop videosuyla sizlerle olacağız arkadaşlar. Ee, videoya başlamadan önce YouTube kanalıma ve Telegram kanalıma abone olursanız sevinirim dostlar. Telegram kanalımızda birbirinden farklı çok güzel projeleri paylaşıyoruz arkadaşlar. Güzel çekilişleri paylaşıyoruz, katılıyoruz, kazanıyoruz. Sizleri de bekleriz. Buradaki paylaştığımız airdroplar hakkında da bilgisi olmayanlar videonun sonunda da çıkacak. Ana sayfayı da tutturdum, YouTube ana sayfaya. Eğitim videosu var. Onu izleyerek detaylı bilgi alabilirler arkadaşlar. Hepinizi Telegram kanalıma bekliyorum. Bugünkü airdrop'umuz arkadaşlar. Bugünkü demeyelim, ikinci airdrop'umuz. <laughs> Artık kaçıncı bilmiyorum. Tegro Wallet arkadaşlar. İlk bin kişi mi demişler? Öyle bir şey demişler herhalde. Bekleme listesine katılıyorsun. yirmi T G R al-, alıyorsunuz arkadaşlar. Ee, E-posta, şifre zaten burada referans kodu otomatik yazacak. Üye olmak diyorsun. S M S, e, S M S demişim. Mail'e kod gidiyor arkadaşlar. Daha sonradan tıklıyorsun, doğruluyorsun. Hep tamamlanmış oluyor. Şimdi ben giriş yapacağım. Bir saniye göstereyim sizlere ödeme kanıtını. Evet, girişimizi yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk T G R'miz gelmiş. Ee, dediğim gibi yeni bir cüzdan arkadaşlar. Ee, Hintli kardeşlerimizle girmeden, siteyi çökertmeden önce sizlerle paylaşmak istedim. Kaydoluyoruz. Başka hiçbir şey yapmıyoruz. kırk T G R'mizi alıyoruz. T G R token'ımızı. Herhangi bir güncelleme gelirse zaten ben Telegram kanalından sizlere bildireceğim. Ve davet ettiğiniz kişi başına da kırk T G R daha veriyor arkadaşlar. Ee, invite listen. Yani referans numaranla sen birilerini daha davet edersen şuradan, e, kırk T G R daha almış oluyorsun arkadaşlar. Şu anlık bu kadar. E, beklemede kalın arkadaşlar. Herhangi bir güncellemede Telegram'dan bildireceğim arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Herkese hayırlı günler. Bol kazançlar dilerim.